Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün hafta sonu, hafta sonu kapanış genelde yani hafta sonları, hafta sonu riskini cumartesi pazarı almamak için yatırımcılar ve borsalar, finansal piyasalar. Bu arada çay, çayımız geldi. Şöyle tavşan kanı çayımızı da kenara koyalım. Arada sizlerle beraber içelim. Yani cuma riskini almamak, yani cumartesi pazar riskini almamak için satış yapılıyor. Şimdi satış yapıldığında Borsa İstanbul dört bin beş yüz elli ikiyi gördü bugün. dört bin dört yüz yirmi sekizde aşağıya gördük ve karanlık odadan şu an çıkmadık ama dört bin dört yüz elli beş görüyorum ben. dört bin dört yüz elli beş ile kapatmış gibi duruyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, diyeceksiniz ki Selçuk Bey dün bazı arkadaşlar şunu yazıyor. Selçuk Bey siz dün çok neşeliydiniz, çok güzel videolar çekiyordunuz. Ancak yarın düşüş olursa ne olacak? Şimdi arkadaşlar, şimdi borsalarda böyle spontane, anlık, duruma göre, skora göre yorum yapmak yanlış olur. Şimdi, bor-, şimdi şunu düşünün. Bir ara dolar, yani ben size şunu anlatmaya çalışıyorum. Dünkü gelen veri, yani yedi virgül yedilik, yedi virgül yetmiş yedilik enflasyon verisi piyasalarda bir kırılma noktası. Bundan sonra Amerika artık faiz artışlarında bu kadar şahin olmayacak. Şu bir kere gerçek. Piyasa bundan sonra bu kadar sıkılmayacak, sıkışmayacak. Aralık ayında bir faiz artışı var. Bundan sonraki toplantıda ben faiz artışı olacağından şüpheliyim. Ve Aralık ayında olacak faiz artışının ben yetmiş beş baz puanlar konuşuluyor. Başka, maksimum elli baz puan olacağını düşünüyorum. Ve bundan sonra gelecek olan ekonomik veriler önemli. Ancak burada bir trend değişikliği olduğunu düşünüyorum. Borsa bugün düşmüş, yarın yükselmiş. Yarın bunu satın, dün, dün bunu satın aldı borsa. Yükseldi. Ancak ben şunu diyorum. Önümüzdeki süreçte yani böyle beş yıllık bir cycle'lar var arkadaşlar. Amerikan doları, dolar endeksi yükselir, sonra düşer. İşte T L bir yükselir dolar karşısında, sonra bir düşer. Ondan sonra tekrar işte bu cycle'ların her biri dört ya da beş yıldır. Bu dört ya da beş yıl içerisinde bu demek değildir ki Amerika'da yedi virgül yetmiş yedi enflasyon geldi de bu ileri nihaye beş yıl boyunca borsalar yükselecek diye bir şey yok. Öyle bir şey değil. Bunu şöyle düşünün. on yıl boyunca bu ülkede dolar bir elli ile bir doksan arasında gitti. on yıl bir elli, bir doksan, bir yetmiş, bir altmış, bir yetmiş, bir altmış. O zaman birisine dolar aldığınız zaman gülerlerdi. Yani iki bin sekiz iki bin on beş yılları arasında dolar alan adama gülerlerdi iki bin on beş yıllarında. Dolardan para mı kazanılır? Dolardan para kazanılmaz denir. Çünkü niye? O zaman o cycle T L'den yanaydı. Ancak dolar, bakın arkadaşlar, dolar bir anda iki otuzlardan bir anda üç liralara geldi. Yani böyle hatta bir yetmişlerden üç liralara geldi. Yani on yıl boyunca bir elli iki lira arasında gezen dolar bir anda iki liradan üç liraya geldi. üç liradan geldi. En son iki bin on sekiz Ağustos dolar şoku yedik. Yani o yediğimiz şoku hatırlıyorsunuz. Bir anda üç seksendi dolar, üç yetmişti. Mutfağa gittim geldim, çay koydum geldim. beş lira altı lirayı hatırlamıyorum. beş lira altı lira yedi lira oldu. yedi yirmi bir oldu. Düşünebiliyor musunuz? on yıl boyunca dolar bir buçuk lira iki lira arasında gidiyor. elli kuruş oynuyor. Sonra mutfağa gidiyorsunuz, geliyorsunuz üç seksenden yedi yirmi bire geliyor dolar. yedi yirmi bir. İşte bu da bir kırılma noktası. iki bin on sekiz Ağustos. Yani o iki bin on sekiz Ağustos yedi yirmi bir dolar şoku. Sonra ani faiz arttırmak zorunda kaldık. Ani faiz arttırmak zorunda kalınca iki bin on sekiz dolar şokuyla beraber dolar yeniden beş liralara on bir kuruşlara kadar düşmüştü. Ama o bir kırılıştı. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, beş yıl. Bunu anlatmaya çalışıyorum. O beş yıl iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar doların yılı oldu. Evet beş on bire geri çektik ama beş on birden sonra hemen altı lira oldu. Hemen yedi lira oldu. Sonra sekiz lira oldu. Sonra Naci Ağbal olayı falan oldu. yediye düştü. Sonra sekiz dokuz oldu. on oldu. Bir anda on bir on iki oldu. Tekrar dokuz düştü. Sonra ne oldu? beş yıl boyunca dolar yükseldi. Yükseldi. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İşte burada da şimdi bu bir kırılıştır. Amerika'da enflasyonun geriye çekilmesi ve Fed'in faiz artıramaması bir kırılma noktasıdır. Bundan sonra önümüzdeki beş yıl içerisinde ister inanırsınız ister inanmazsınız, Amerika'da enflasyon düştüğü sürece gelişmekte olan ülke para birimleri bundan sonra değer kazanacak. Dolar endeksi düşecek. Amerikan tahvil faizleri düşecek. Amerikan tahvil faizleri düşünce emtialar coşacak. Altının fiyatı artacak. Gümüşün fiyatı artacak. Bu para borsalara gidecek. Hatta kriptolar bile buradan nasiplenebilir. Çünkü ortaya para düşecek. Ha belki bir ay daha Amerika faiz arttıracak ama o da fiyatların içine girecek zaten elli baz puan. Ha bundan sonra bir altı ay yedi ay bakın yine hala aynı fikirdeyim. Çünkü neden? Ben bir buçuk yıl önce sizlere stagflasyon dediğimde ne diyorsunuz? O zaman Ereğli otuz altı liralarda, otuz yedi liralarda eller havaya yapılıyordu böyle. Yok şöyle olacak da böyle olacaktı filan. Ya arkadaş stagflasyon olabilir, resesyon olabilir. Bir yıl sonrasından bahsediyorum. Ben sanıyorum ki herkes benim gibi görebilir bir buçuk iki yıl sonrası. Asıl göremiyor birçok insan. Yani ben bunun bir yetenek olduğunu, yani affınıza sığınıyorum. Bunun bir yetenek olduğunu sonradan fark ettim. Yani her adam göremiyor bunu. Skora göre konuşuyor. Hayır arkadaş, göreceksiniz. on iki ay sonra. Şimdi Amerika stagflasyona sokmadan, ki stagflasyona sokabilir diye düşünüyordum ben. Çünkü neden? yetmiş beş baz puan faiz artışları çok sert. Ben böyle bir şey gördüm. Bam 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 diye Amerika koydu. Dedim ki bu resesyonu da geçer, stagflasyona girer bunlar.
Ama stagflasyonu sokmadan tereyağından kıl çeker gibi Powell ve Fed sadece resesyona razı olarak Amerika'da enflasyonu indirdi. Bundan sonra göreceksiniz iki bin yirmi üçün sonbaharında Amerika'da faiz indirim süreci konuşulacak. Evet, bir konsolidasyon olacak. Mart, Nisan ayına kadar, Mayıs ayına kadar. Mayıs ayında belki yine bir piyasalar dalgalanabilir ama ondan sonra bu sefer emerging marketlerde gelişim olacağını düşünüyorum. Kaldı ki bizde de enflasyonun geriye çekileceğini düşünüyorum. Bizde de enflasyon büyük bir sorun. Bizde de enflasyonun yavaş yavaş geriye düşeceğini düşünüyorum. Tabii ki bunların hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere söylüyorum. Ha, bugün düşmüş, bugün Akbank'ta düştü. Dün satın aldı Fed'i. Ya bugün düştü. Günlük olaylara çok fazla takılmayın. Yani risk algınız genişse bence borsalar dolar bazlı iyi fırsatlar sunduğunu düşünüyorum. Evet, düşüşler olabilir. Tabii ki borsa bu. Düşecektir, yükselecektir, düşecektir, yükselecektir. Beni en çok endişelendiren unsur Fed'di. Ve o kritik veri geldiğinden dolayı ben bundan sonra önemli olan tahvil faizleri düşecek dedim. Ve tahvil faizleri düştü arkadaşlar. Ben dediğimde düşmemişti. Yükselmeye devam ediyordu. Dolar endeksi ben dediğimde yükselmeye de, ama ben düşecek demiştim. Hatta bu videodan önce de yetmiş beş baz puan Amerika faiz arttırdıktan sonra düşmek zorunda dolar endeksi demiştim. Düşecek. O yüzden şimdi bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu tamamlamaya devam edelim. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi bankacılık endeksine baktığımızda bankacılık endeksinin aslında çok ciddi bir bozulma olduğunu görmüyoruz. Doğru, kabul ediyorum. üç bin sekiz yüz yetmiş beş burada bir destek aldı saat on beş civarında ama üç bin sekiz yüz yetmiş beş tekrar kırdı. E, Kama hareketli ortalamanın da altında bir kapanış yaptı ama kama hareketli ortalama üç bin sekiz yüz otuz bir çok yakın bir değer, üç bin sekiz yüz otuz sekiz, ancak trendi değiştiremedi. Trend hala bankacılıkta yine yön yukarı. Evet, bu şu barları bir kar satışı olarak değerlendirebiliyorsun. Şu Amerika'daki enflasyon verisi arkadaşlar. Şuradaki barlar bugün de bunun bir kar satışı. Bizim Borsa İstanbul'a baktığımızda Borsa İstanbul'da evet dört bin dört yüz elli beşe ile kapattığımızı görüyoruz. Şimdi Kama'ya bakalım. yirmi bir günlük hareketler dört bin dört yüz elli iki. Bence çok kötü bir kapanış değil arkadaşlar. Yani bu bir kar satışı olarak değerlendiriyorum ben bunu. Olumsuz bir şey olarak değerlendirmiyorum. Şu Amerikan enflasyon verisinin rallisi, şu barlar arkadaşlar. Bu da bugünkü kar satışı. Kar alınıyor. Yani bu bir yatırım tavsiyesi olmamasıyla beraber önümüzdeki hafta kaldığı yerden bu kamanın üzerinde şöyle bir yeniden yükselişler olacağını ve özellikle şu dört bin beş yüz ellilere kırdıktan sonra yükselişinin devam edeceğini ve yukarıda arkadaşlar, yukarıda şöyle bakın dört bin dört yüz doksan yedinin hedef olduğunu ben düşünüyorum. Aşağıda dört bin yüz on dört destek. Eğer şu trendi kırarsa burada bir trend değişikliğine giriyoruz demektir ki trend değişikliğinde şurada sat sinyali çıkar. O zaman dört yüz, dört bin yüz on dört burada dip olur. Ancak burada herhangi bir bozulmayı da görmüyorum. Bankacılık endeksi de çok fazla bozulmamış. Hedefin yeniden böyle yaklaşık beş bin lira olduğunu görüyorum. Ya Ichimoku'ya da bakalım. Ichimoku'ya da baktığımızda zaten endeks olarak çok fazla yukarısındayız değerli arkadaşlar.
Şimdi şeye bakalım arkadaşlar. Ee, V I X korku endeksine bakalım. Çünkü Amerikan tahvil faizinden, tahvil faizlerine de bakacağız. V I X'e bakalım. V I X'e bak-, bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ben de sizinle ilk defa bakıyorum. V I X yükseliyordu ama Amerika'dan düşük enflasyon verisi gelince bakın şu on Kasım Perşembe günü saat on beş on. Küt diye V I X düşüyor. V I X düşüyor arkadaşlar. Ne, kim ne derse desin. Yani bugün borsa düşmüş olabilir. Bence çok önemli. V I X korku endeksi düşüyor ve şu yanlarda bir konsolidasyon sürecine giriyor. Bu da çok güzel bir olay. Şimdi bir de dolar endeksine bakalım. Dolar endeksine bakalım. Gördünüz mü dolar endeksini? Şu ben size bir siyah çizmişim. Yani şu yükselirken o zaman enflasyon yani Amerika'da yüksek gelebilir. sekiz nokta bir, sekiz nokta iki. Şuralarda bir direnç olur demiştim. Bunu ben kendim çizmişim şu siyahı. yüz on biri aşacağını tahmin etmiyorum demiştim. Burada bir direnç var. Şu Amerikan dolar endeksi yukarıya doğru gelebilir ancak yine de şuraya geçeceğini sanmıyorum. Ancak burada ne oldu? Enflasyon verisi yedi nokta yedi geldi. Arkadaşlar işte piyasayı kırılma noktası bu. Buradan küt diye kırılıyor ve pat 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 görüyorsunuz dolar endeksi şelale modunda düşüyor. Şimdi Amerikan on yıllık tahvil faizleri yükselmişti. Ben size düşecek dediğim halde bakın gördünüz mü? O zaman Amerikan on yıllık tahvil faizleri şuralara falan gelmişler. dört yirmi birlere. Ben sizlere üç seksen ikilere, üç seksenlere geleceğini yatayda destekler çizerek anlatmıştım. Ancak gördünüz mü? Bakın burada gene Amerikan enflasyon verisi geliyor. Amerikan enflasyon verisi geldiği zaman Amerikan on yıllık tahvil faizleri şelale moduyla düşüyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Tahvil faizlerinden, tahvil faiz, tahvillerden para çıkışı var. Para çıkışı artık altına, gümüşe, borsalara, emtiaya girecek. Bu, bu budur yani. Bunun demesi, bunun anlamı bu. İstediği kadar bugünkü borsa düşsün. Bakın para serbest kalıyor. Çıkıyor, gitmiyor artık. Yani diyor bu tamam Amerika'da bu yukarıya kadar geliyor. Şimdi S and P'ye bakalım arkadaşlar. S and P'yi görüyor musunuz? Bakın S and P şuraya kadar düşüyor. Acaba üç bin sekiz yüz on beşi kırar mı, kıramaz mı muhabbetini yaparken Amerikan enflasyon verisi yedi nokta yedi geliyor. Hop şu kopmuş şurası. Şu ara kopmuş ve yukarıya doğru gitmiş. Değerli arkadaşlar, eğer trader değilseniz böyle günlük aldım sattım ben aldım sattım ben seni yenmeye geldim diye bir laf vardır ya çocukken. Yani bunlarla fazla uğraşmamak lazım. Yani olabilir, trade edebiliyorsanız ne ala, trade edersiniz, alırsınız, satarsınız yüzde on, yüzde on beş. Bazen ben de yapıyorum. Ben de karlı da oluyor, güzel de oluyor. Ama dediğim gibi şu an ben piyasalarda bir kırılmanın olduğunu düşünüyorum. Artık bu kırılma dolar T L'nin aleyhine, T L'nin lehine, borsaların, altının, gümüşün ve emtianın lehine, e, şeyin e, aleyhine, doların aleyhine, tahvilin aleyhine, dolar endeksin aleyhine, korku endeksin aleyhine olduğunu düşünüyorum. Ancak bu dün bu haber, dün veri açıklandı. Bugün her şey böyle güllük gülistan değil. O haber bir satın alındı. Haber satın alındıktan sonra tekrar bugün düşme olabilir. Yani yükselir düşer, yükselir düşer, yükselir düşer. Hatta bir ara yeniden bir ayı piyasasına girebilir ama yön önümüzdeki beş yıl boyunca A B D'de enflasyon yedi nokta yedi arkadaşlar. Bunu ikiye kadar, iki buçuğa getirene kadar Uzunca bir yol var ve her düşük enflasyon verisi borsalarda ralliye neden olacaktır. Amerikan tahvil faizlerini düşürecektir. Dolar endeksini indirecektir. yedi nokta yedi ya. yedi buçuk geldiğinde o çok iyi. yedi buçuk geldi ya. yedi nokta iki geldi. O çok iyi. yedi nokta iki geldi ya. altı buçuk geldi. O çok iyi. Bunların her biri birer rally olacaktır. Bir de borsamızda düşüş bekleyenler var. Şimdi R S I seksene gelmiş, şuna gelmiş, buna gelmiş. Arkadaşlar bizim borsamız o kadar dayak yedi, o kadar dayak yedi, o kadar dayak yedi ki kısa bir süre içerisinde yükseldiğiniz zaman R S I seksen yakabilir. Bunda sorun yok. Bu doğru da bir şey. R S I demek Relative Strength Index demek. Yani relatively, nispi olarak. Nispi olarak kısa sürede yük-, yükseldiniz. Ancak siz beş dolarlardan sıfır nokta beş dolara gelmişse endeksiniz ve sıfır nokta beş dolardan, yani on yıl boyunca beş dolardan sıfır nokta beş dolara gelmişsiniz. Daha sonra iki yıl, on iki yıl boyunca sıfır nokta beş dolardan bir dolara gelmişsiniz, iki dolara gelmişsiniz. Relatif olarak yüksek gelmişsiniz. Ancak kıs, bakın relatifli olarak yükselmiş olabilirsiniz ama kısmi olarak gene ucuz sayılırsınız. Şimdi onun bir grafiğine bakalım dolar T L olarak. Sonra lafımızı fazla uzatmadan kapatalım arkadaşlar. Şimdi burada ben, bu benim dolar T L çalışmam arkadaşlar. Bu biraz böyle günlükte, evet. Şimdi şurada bir direnç var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu direnç nereden geliyor? Şu yatayda bir direnç var. Bunları çizmişim. Şimdi ben bunların hepsini size anlatmaya çalışacağım. Şimdi şu düşen arkadaşlar. Şu düşen dolar bazlı düşen grafiği çekmişiz ve dolar bazlı iyi yükselmişiz. Dolar bazlı bakın buradan bir nokta altmış altıdan iki nokta kırklara kadar, iki nokta kırk yedilere kadar gelmişiz. Bu çizdiğim çizgi nedir arkadaşlar? Şuradan itibaren çizmiş olduğum bir çizgi. Şimdi biz burada düşüyoruz dolar bazlı. Tak burada bir tepe, tak burada bir tepe, tak burada bir tepe olabilir. Kabul ediyorum, buralardan düşüş olabilir. Şu aşağıda çizmiş olduğum yatay destek var ya, iki nokta yirmi beş dolarlara kadar gelebiliriz. Şu arada belli bir süre sonra gidebilir. Ancak şu aşağıdan yükselen dolar T L'yi, şey, dolar, dolar bazlı grafiği kırdığımız zaman üst kulvara çıkabiliriz. Peki üst kulvara çıkarsak ne olur? Onu da şöyle anlatayım. Onu aylıkta göstereyim arkadaşlar. Şimdi dolar bazlı baktığımızda çok daha iyi resim görünür. Yani orada günlükte baktığınızda evet günlükte sanki yükselmişiz gibi. Kabul ediyorum, bakın kısmi olarak şu kadar bir vade içerisinde iyi bir yükseliş. Buralardan şuralara gelebilir. Şu desteğe gelebilir. iki nokta ancak bakın şu üst kulvara çıktıysak ve şu aşağıdan gelen yükseleni kırarsak borsada hedef ne olur arkadaşlar? Şurası olur. Görüyor musunuz? Bakın üç nokta yirmi beş dolar. Şurası. Şu kulvara çıkarız. Şu araya çıkarız. üç nokta yirmi beş dolar. üç nokta yirmi beş dolara çıkarsak on sekiz elli beşten altı bin yapar. Yani altı bin puan da buraya gelir. Peki şu şurada kalırsak şu bölgede değerli arkadaşlar. Şu bölgeye çıkar da şu bölgede bu ne oluyor? Yükselen üçgen oluyor bakın.
Şu tepeler sabit, alttan ise dolar bazlı yüksek. Yükselen üçgen. Yükselen üçgeni kırarsanız dört nokta sıfır iki dolarlara kadar gelirsiniz. Tabi bunlar çok uzun vadeli makro. dört nokta sıfır ikiye baktığınız zaman da on sekiz elli bugün kurdan yedi bin dört yüz puanlar, yedi bin beş yüz puanlar görünüyor. Yani evet yedi bin beş yüz puanlar gelebilir. Bu, bu burada bir satış da olabilir. R S'nin yüksek çıkmasının sebebi şu kısa vadedeki ani dolar bazlı yükseliştir. Ha, olabilir. Ben bu riski göz önüne alıyorum. Çünkü neden? Şu iki kulvara çıkmak için şu arada belli bir süre sonra zikzak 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 çıkabilirim. Ancak bu özellikle Amerika'da faizin, enflasyonun düşmesi ve faiz artışlarının sonuna gelmemiz ve bundan sonra faiz indiriminin olması, ben evet bu grafiğin yukarıya doğru ileri vadelerde gideceğini düşünüyorum. Ama eğer enflasyon düşük gelseydi, enflasyon özür dilerim enflasyon Amerika'da yüksek gelseydi ve Amerika hala faiz arttırmaya devam etseydi, o zaman size derdim ki acaba şu iki yirmi beş destek çalışır mı? iki yirmi beş destek çalışamazsak arkadaşlar şu bir nokta yetmiş sekiz dolara kadar bizim endeksimiz düşme ihtimali var derdim. Ama makro olarak büyük bir değişiklik Amerika'da enflasyonu göz önüne almak. Değerli arkadaşlar gene böyle on altıncı on yedinci dakikalara geldik ama sizlerle sohbet etmek güzel. Bazen T L bazlı değil, bazen de dolar bazlı bakmak lazım. Sabırlı olmak lazım. Düşüşler olabilir. Önümüzde düşüş de olabilir. Düşüşün devamı da gelir. O dolar bazlı çizmiş olduğum iki nokta yirmi beş dolar destek on sekiz virgül ellide çektiğimizde dört bin yüzler görünüyor. Olabilir. dört bin yüzler de olabilir. Ama dünkü gelen veri yedi nokta yetmiş yedi basit bir veri değil arkadaşlar. Bunu da kimse basite algılamasın. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın.